Evet, kısa bir video çekme niyetindeyim. Şimdi bu videomuzda bunlar kalebodur, bordür ya da fayans dediğimiz kaplamalar. Bunlar neye benziyor? Havlit taşına benziyor. Efendim, havlit taşı beyaz olur. Bu şekilde desenleri olur. Bu desenleri bu bordür taşlarına uygulamışlar. Kocaman kocaman havlitlerle yapılmış gibi. Eğer istenirse bu şekilde evinizin işte banyo olur, tuvalet olur, hol olur, giriş olur, merdiven girişleri olur. Bu şekildeki desenlerle donatılan kalebodurlarla yaparsanız ne olur? Onları anlatacağım. Hemen şöyle köşeden görüntü alarak da başlayalım. Havlit taşı insana sakinlik verir. Stresi dengeler. Kendinize güven sağlar. Özgüveninizi sağlar. Bu taşı doğal taşçılardan alarak insan huzur bulduğuna inanır. Bakın burada da gerçekten huzurlu bir ortam sunuyor. Havlit taşının üzerindeki desenler buradaki kalebodurlara çok güzel işlem. Hemen şöyle köşeden başlayarak devam edelim. Tavandaki aynanın yansıması bile taşın üzerinde. Bembeyaz taş efendim. Gri ve siyah tonlarda da havlit desenleriyle bir güzel donatılmış. Belki de bu moda olur. İleride insanlar taşlardan, doğal taşlardan beklediklerini bu fayanslar üzerinde de görmek isterler. Böylece ben de kısa bir video çekmiş olacağım. Çünkü video atmazsam belki YouTube beni YouTube'luktan kovacak. Ara sıra da video atalım ama güzel videolara daha başlayamadık. İnşallah güzel videolarda bir gün başlarız. Daha doyurucu bilgilerle huzurunuzda oluruz inşallah.